Merhaba arkadaşlar, 17 Eylül Pazar iddaa tahminleri, günün banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları, betting tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki veya yorumlardaki kanallarımdan Süper Banko kuponunuza farklı maçları ekleyebilirsiniz. Saat 17'de Fenerbahçe ile Antalyaspor karşı karşıya geliyor Türkiye Süper Lig'de. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Fenerbahçe oynadığı en son karşılaşmada Ankaragücü'nü 1-0, Twente'yi 1-0, kendi evinde Twente'yi 5-1, Samsunspor'u 2-0, Maribor'u 3-0'lık skorlarla mağlup etmişti. Antalyaspor'un form durumuna baktığımızda Kayserispor'la, Sivasspor'la ve Konyaspor'la 1-1'lik skorlarla berabere kalmış. Deplasmanda Trabzonspor'a 1-0, Hatayspor'a ise 2-1 mağlup olmuştu Antalyaspor. Fenerbahçe ile Antalyaspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1-0 çifte şans ve 1.5 üst combo. Saat 16.30'da Almanya Bundesliga'da Heidenheim'la Werder Bremen karşı karşıya geliyor. Heidenheim'ın form durumuna baktığımızda oynadığı en son karşılaşmada Nürnberg'e 3-1 yenilmiş, Dortmund'la 2-2 berabere kalmıştı. Hoffenheim'e 3-2, Wolfsburg'a 2-0 yenilmiş, Rostock'u ise 8-0'lık skorla mağlup etmişti Heidenheim. Werder Bremen'in form durumuna baktığımızda Borussia Mönchengladbach 1-0, Mainz'ı 4-0 yenmiş, Freiburg'a 1-0, Bayern Münih'e 4-0 mağlup olmuştu. Deplasmanda Viktoria Köln'e de 3-2 kaybetmişti Werder Bremen. Heidenheim ile Werder Bremen arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1.5 üst. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni, günlük iddaa sağlam taktikleri Soccer Picks yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça